Arkadaşlar bugün Rocket League'de nasıl uçulur onu göstereceğim. Benden de yorumlarda işte sormuştunuz abi uçarak nasıl böyle gol atılır, nasıl havadan gol atılır. Öncelikle şunu söyleyeyim, uçma konusunda çok geniş bir konu. Çünkü böyle çok e, Silver'da da uçan adam var ama hani attığı goller bambaşka. Ne bileyim büyük şampiyonda da işte Supersonic Legend'da da uçan adam var. Onların attığı goller bambaşka. Zaten bunları eğitimlerde de göreceksiniz. Şimdi ben çok temelinden açacağım konuyu yeni başlayan arkadaşlar için. Zaten videoda onlar için olacak. Şimdi arkadaşlar uçmak için ilk başta eğitime giriyorsunuz. Şurada ana menüye çıktım ben, bir daha göstereyim. Şimdi geldim buraya, oyna, eğitim, serbest oyun. Ben Backfield Park'ını kullanıyorum. Siz hangi haritayı seviyorsanız onu kullanın. Şimdi buraya geliyorsunuz. Top kamerasından çıkıyorsunuz. Şimdi burada klavyede e, klavye mouse için sağ tık. Ben kolla oynuyorum. Kolla iki kere böyle X'e basıyorsunuz. Arabanın burnunu kaldırıyorsunuz ve boost'a basıyorsunuz. Tabi bunu aynı zamanda birleştireceğiz. Yön vereceğiz. İşte böyle döneceğiz falan. Arabayı salak salak kaldıracağız. Bir daha gösteriyorum. İki kere bastım. Arabanın burnunu havaya kaldırdım ve boost. Ya bunu deneyeceksiniz abi. Deneye deneye yapacaksınız. Zaten bu olayın en temeli. İki kere bastım. Havaya kaldırdım, boost. Bunu bir kere hafızanıza sokun. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gelin şu kale. Karşı kale mesela bir sağ doksanı seçelim biz. Buradan başlayın abi uçmaya. Tabi top kamerasından da çıkalım. Şey yapmasın.
Buraya çarpıp işte ne bileyim tekrar aynı şeyi yapıyorsunuz burası için. Mesela sol doksan diyelim. Böyle arada salak salak hareketler falan yapabilirsiniz. Size kalmış o. Böyle uçuyorsunuz on yirmi kere. Yapana kadar daha doğrusu. on yirmi kere de bir şey yok. Sonra abi bunu ters için yapıyorsunuz. Ters e, bayağı bir zorlaştıracak. İlk başta algı, algılayamayacaksınız hani kontrollerin nasıl olduğunu. Ama yapa yapa hani şöyle söyleyeyim, ben ters uça uça düz uçmayı falan unuttum. Öyle söyleyeyim. Aynı şeyi ters için yapıyorsunuz. İşte kalede bir doksan seçiyorsunuz. Oraya uçuyorsunuz. Arada yine böyle salak salak dönmeler falan olabilir. Size kalmış o. Ondan sonra arkadaşlar burada tabi bu adımları doğru düzgün yaptığınızı varsayarak söylüyorum. Buradan başlıyorsunuz, düşmemece oyunu oynuyorsunuz sağa turlayarak. Bu benim de biraz zorlandığım bir konu. Hani hala tam yapamıyorum. Düşüyorum arada. Zaten göreceksiniz. Buradan turluyorsunuz abi sahayı. Aynı. Ama havadan. Böyle gidiyorsunuz. Hatta bir iki üç tur atmayı deneyeyim. Bunlar zaten direkt araba kontrolünüzü, hava hakimiyetinizi geliştirecek unsurlar arkadaşlar. Ya bunları öğrendiniz mi? Yani platine kadar kolay gelirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ben düştüm, bir daha deneyeyim. Şöyle bir en azından iki tur atmayı deneyeyim. Böyle mesela kendinizi çok iyi hissediyorsunuzdur. beş tur falan üst üste deneyebilirsiniz. Düştüm mü? Yok, düşmedim. Tamam. Bak mesela görüyorsun, hala zorlanıyorum. Tekrar buradan dönüyorum. Böyle kararında da basmak lazım aynı zamanda. Zaten bir kere böyle oturttunuz mu otomatiğe bağlıyor. Düştü mü buradan? Düşmedim. Son bir tur daha atacağım ve bu şeyi salacağım. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de ters ters yapacaksınız. O olayı var. Düşmedim, düştüm. Neyse, sağlık olsun. Bir de ters ters deneyelim bakalım. Ters ters ne yapabiliyoruz? Ben terste çok iyi değilim ama gördüğünüz gibi zaten direkt battım. Şu bir düzgün kalkalım. Bir şöyle deneyelim bakalım. Bak düz düz uçtum ya, ters kontrolleri bir anda unuttum. Algı çöp oldu bir an için. Bakalım şöyle. Bak arabayı kontrol etmede mesela bayağı bir zorlandım. Uzun süre düz uçtuğum için. Bir daha deniyorum.
Bak mesela düze göre çok yamuk ve şekilsiz uçuyorum. Anladın mı? Burayı mesela geliştirmem lazım. Böyle doksana doğru güzel güzel uçuyorum ama turlamada sıkıntı var. Ben buraya ters ters turladığım zaman ne olacak? Ters ters uçma mekaniğim daha da gelişecek. Mesela ters vurmam gereken toplar olacak. Onu da göstereceğim zaten. Onlara daha iyi vurabileceğim. Bunları yapıyoruz. Yaptığınızı varsayıyorum. Sonra geliyoruz abi. Oyna diyoruz tekrar. Eğitim. Buradan havayı seçiyoruz. Acemi'den başlayın siz. Acemi zaten çok kolay. Böyle geliyorsunuz abi. İster sonunuz gelin, ister kafanıza göre gelin. Böyle havalı falan goller atın. Bu acemiyi geçiyorum ben direkt. Bunun bir tık zoru var. Pro. Bunu yapıyorsunuz. Onlu da yapıyorsunuz bu arada bitirene kadar. Bak mesela top ta nerede geliyor? Bunun için ne yapacağız abi? Böyle alacağız boost'u. Buradan double tap deneyemedim, olmadı. Buradan golü atacağız. Tabi burada iyi de vurmak lazım. Hop. Attık mı lan? Attık, tamam. Böyle kasıyorsunuz arkadaşlar Pro'yu da. Bunun bir de bir tık daha zoru var. All Star. Orada da top şeyden geliyor. Gol mü? Bak mesela değil. Benim bu arada vuruşlarım çok iyi olmadığı için ya geliştirmem gerek oraları. Hala sıkıntı yaşıyorum. Bunun bir tık zoru da All Star. Siz böyle pratik yaptıkça e, ve maça girdiğinizde zaten değişiklikleri fark edeceksiniz. Şimdi burayı da çok uzun tutmayayım. All Star'a geçeyim. Şimdi tekrar eğitim, tekrar havayı, All Star. Bak burada top şeyden gelecek, yandan falan gelecek. Şuradaki şeyi gördün mü? Bak robot var bir tane, topları o atıyor abi. Bak mesela atamadım. Ya burada ben mesela bayağı zorlanıyorum. İşte hani uçmak var, uçmak dediğim şey var ya. O bu işte. Yani Grand Champion adam da uçuyor, Silver adam da uçuyor ama farklılık burada ortaya çıkıyor. Ya sıkıntı da şu. Bak golü atıyorum ya, altmış gibi oluyorum ama hani o yerden sekiyor ya. Orada olay kapanıyor benim. Buradan mesela tak diye gelip vuramıyorum dedim de atıyordum lan. Ya bu yönlerimi geliştirdiğim zaman mesela maçlarda daha bir fark yaratacağım. Atamadığım golleri atmaya başlayacağım gibi gibi. Ama şu an bayağı atamıyorum yani. Bir tane atıp salacağım burayı da. Ben burayı tabii videodan sonra büyük ihtimal çalışırım. Bak yine direkten döndü.
Şöyle bir tane güzel gol atsak yeter ya. Abi bunu atarsak artık salacağım. Tamam. Güzel. Burayı da dediğim gibi ben maçtan sonra çalışacağım arkadaşlar. Eksiklerim mesela, mesela All Star'da eksikliğim gördünüz ya, böyle tekte falan atamıyorum golü. Buraya kasacağım. Şimdi burayı yapıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz tekrar eğitime. Bu sefer neredeydi lan o? Ha, özel. Özel eğitimler var. Bak mesela benim favoriye aldığım iki tane şey eğitimi var. Aerial. Bir tanesi bu. Bunun kodunu şeye koyacağım açıklamaya. Kodunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Göz at diyorsunuz. Koda göre ara diyorsunuz. Kodu buraya bak kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Tam diyorsunuz. Çıkıyor zaten. Burayı da favorileri alıp oynayabiliyorsunuz. Bak bu mesela harbiden bayağı zor bir şeymiş. Bak top hem karşıdan geliyor hem terste. Bu bayağı bir şey. Attık mı lan? Dokundum mu ben ona? Bir izleyelim de. Siz bunu artık arkadaşlar yani bu biraz üst seviye. Bak atamadım. Güzeldi, olmadı. Ucunda kaldı yine. Bak kötü yükseldim. O çok yakından geçiyor ama atamıyorum. Güzel. Tabi bu biraz daha üst seviye etkinlik. Bunun böyle arayacaksınız arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Bir tane daha orta seviye etkinlik vardı. Etkinlik demişim. Antrenman vardı. Ha şu. Aerial Shots ve Pass. Bak mesela buna kasabilirsiniz. Burada top biraz daha şeyden geliyor. O çok şey vurdum yalnız. Biraz tersten geliyor. Ona da dikkat etmeniz lazım. Böyle arabayı artık orada kavramanız lazım. Eğmeniz, bükmeniz, bir şeyler yapmanız lazım ki yön verip golü atabilirsiniz. Bu nereden geliyor? Mesela bu biraz daha kolaydı. Bak bu biraz zor çünkü şey geliyor yani direğe çarptırma ihtimalin de var. Oraya hem ayarlayacaksın hem erken bir vuruş yapacaksın. Çünkü orada sen adamın olduğunu varsayarsan eğer adam dokunmadan senin bir an önce topu kaleye atman lazım. Bak bu da biraz sıkıntılı. Ama ben burada biraz geç davrandım tabii. Büyük ihtimal adam olsa tutardı onu.
Bak mesela buna dokunamadım. Hop şöyle güzel. Bu biraz daha şey olduğu için, aşağı seviye olduğu için mesela iyi bir kavradıktan sonra, pro'yu falan yaptıktan sonra en azından buna kasabilirsiniz. Mesela bu olmadı. Şöyle geliyorum, bırakıyorum. Mesela top soldan geldi ya, ben arabayı sağa döndürdüm. İçeri bıraktım. Bak burada da sağdan geliyor, sola döndürdüm, içeri bıraktım. Mantık bu aslında. Top nereye geliyorsa onun karşı tarafına. Bak çok güzel bir pas geldi ama atamadık. Mesela arkadaşınız pas attı diyelim böyle. Bunu gol atmaya çalışacaksınız. Tabii ben atamıyorum şu an. Mesela burayı geliştirmem lazım. Direkten döndü. Çok yakın geçiyor ama girdi mi o? Tamam girdi. Güzel. Şuradan bir tane daha yapalım. Sonra salalım buraya. Yine çok güzel bir top ama takla attım yanlışlıkla. Şöyle yapalım. Dur olmadı, bir daha. Tersten oluyor mu? Bir tersten deneyeceğim ya. Yok, tersten hiç yapamıyorum. Abi bak mesela burada bayağı tersten geliyor top. Hani arabayı döndürüp hem de şut çekmek lazım. İsabetli bir şekilde. Bu şu an aralarında en zoru ve en kalitelisi gibi geliyor. Güzeldi bu mesela. Bu gelecek gibi aynen. Bunu da salıyorum. Burada dediğim gibi özel eğitimler var. Özel eğitimleri de nasıl bulursunuz abi? YouTube'a bak şey yazabilirsiniz. Aerial Shots Training for Beginners falan. Ben onu ekrana yansıtırım nasıl yazacağınızı. Ee, onun dışında şöyle de eğitim deyip özel deyip buradan bak özellik işte bu flick, bunu geç. Ee, Realistic Air Dribble. Air Dribble da kasabilirsiniz. Onu da farklı videoda göstereceğim. Fast Kick Off, bunları da geç abi. İşte göz at. Burada mesela bayağı bir şey var. Buradan da Aerial Shots falan bulursanız buradan da kasabilirsiniz. Bir de arkadaşlar atölye haritaları var. Onu da göstereyim hemen.
Atölye haritalarını da arkadaşlar Steam'den indireceksiniz. Yani Steam'in kendi e, oyunu Epic'ten alanlar indirebilir mi bilmiyorum. Onu da bir araştırırım. Olmadı video sonuna açıklama kısmına yorum olarak bir yere yazarım, onu da araştırırım. Ama Steam'den alan arkadaşlar için söyleyeyim. E, oyna diyorsunuz. Özel oyunlar, atölye diyorsunuz. Bakın burada mesela e, Noob Dribble'ı geç abi. Şurada güzel map vardı, onu bulmaya çalışıyorum. Bak mesela bu şey geliştirmek için iyi abi, Aerial'ı. Burada ne yapıyorsunuz biliyor musun? Bak buraya okey diyorsun. Bak çok güzel bir harita. Buradan abi şey gibi halkalardan geçmeye çalışıyorsun. Mükemmel yani. Bu var ya Air Dribble'ı yani bayağı seviye atlatır. Air Dribble demişim ya. Ee, uçma işte boost kontrolü falandır. İşte onları bayağı bir seviye atlatır. Tabii ben öküz gibi geldiğim için yapamadım. Bir böyle düzgünce yapmayı deneyelim bakalım nereye kadar yapacağız. Şurada tabii biraz kontrollü de gitmek gerekiyor. Böyle buraya kasıyorsunuz. Şimdi burası biraz sıkıntılı. Bak bayağı bir Allah ne verdiyse yukarı çıkıyoruz. Kamerada gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir yakınlaştı arabaya. Böyle zorlana zorlana, yıprana yıprana gelişeceksiniz arkadaşlar. Zaten benim de gördüğünüz yani çok çok iyi değilim. Benim de durumum çok iyi değil. Ama böyle böyle gelişiyorsunuz oyunda yani. Her şey pratiğe dayalı. Ama bak şimdi burada çok hızlı gitmemek lazım. Çünkü bir halkayı kaçırdım mı ya da çarptım mı sıkıntı olabiliyor. Ben öküz gibi gittim şu an. Aa bak burada mesela yan yan gitmek lazım. Ben burayı yapamıyorum hiç. O yüzden şuradan devam ediyorum abi. Ya o yan yan olayı bayağı bir zor. Hop, bu arada batırdık mı? Tamam, şuradan devam ederiz. Bu arabaya öküz gibi boost basıyorum. Anca yukarı çıktım. Ya burası aslında Allah çarptık gördüğünüz gibi. Neyse burada bırakalım. Bayağı geliştiriyor burası da. Böyle arabanızı uçması şeyinizi. Videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Biraz karışık bir video oldu. Dediğim gibi siz ilk başta şuradan oyna diyeceksiniz. Eğitimden Burada uçmanın mekaniklerini kavrayacaksınız, temel şeylerini. İki kere zıplama, arabayı burnunu yukarı kaldır, ondan sonra boost. Bunu yapacaksınız. Sonra burada işte dediğim gibi salak salak doksan uçma meselesini halledeceksiniz. Düz yapacaksınız. Sonra ters yapacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi yani videodan videonun başında böyle şey yapıyordum. Biraz yavaş yapıyordum. Şimdi bayağı hızlı hızlı yapıyorum. Aslında böyle on dakikalık bir antrenman da bayağı işe yaradı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi böyle roket gibi hani hızlı hızlı yapabiliyorsunuz, yani etki ediyor. Ondan sonra ne demiştik? Aerial'ları işte Acemi, Pro, All Star. All Star zaten benim de hala eksiğim var. Orayı hallediyorsunuz. Tabi bu zamanla olmayacak, bir anda olmayacak. Ondan sonra benim size vereceğim eğitim, e, özel eğitimdeki vereceğim kodlara giriyorsunuz ve o kodları şey yapıyorsunuz. Favoriye ekliyorsunuz o haritaları. Oradaki haritaları kasıyorsunuz, bitirmeye çalışıyorsunuz. Böyle zaten bir iki saat çalıştınız mı ve maça girdiniz mi farkı göreceksiniz. Neyse çok uzattık arkadaşlar. Böyle bir e, detaylı biraz uzun bir video oldu gene. Geçen takas videosu gibi. Ama umarım böyle yeni başlayan arkadaşlara bir nebze yardımcı olabilmi-, olabilmişimdir. Böyle oyunda çok çok iyi olmasam da. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.